Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Sizlerin akıllarındaki kişi niyetiyle açacağım efendim. Artık Temmuz ayı videolarına başlamış bulunuyorum. Ve siz sevgili kovaların akıllarındaki kişi Temmuz ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Ben şimdi kartlarımı elime aldım. Siz sevgili kovalar için karıştırmaya başladım. Ama lütfen sizler de şöyle bir arkanıza yaslanın. Hem kartlarıma hem de aklınızdaki kişiye şöyle bir odaklanın. Odaklanın ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Küs olduğunuz bir arkadaşınız olabilir, dargın olduğunuz bir aile bireyi olabilir. Yani her kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu sevgili kovalar. Evet, şimdi herkes hazırsa mini açılımımızı oluşturmaya başlıyorum. Aklınızdaki kişi niyetiyle. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Gerek aklınızdaki kişi için, gerek başka bir konu için benden danışmanlık alabilirsiniz. Tam karşınızda görünüyor şu anda iletişim numaralarım. İster WhatsApp üzerinden, ister Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girerek dediğim gibi kişisel randevular hakkında bilgi alabilirsiniz sevgili kovalar. Şimdi bakın, çok güzel bir açılım var karşımda. Fakat inişli çıkışlı bir açılım aynı zamanda. Yani bu aklınızdaki kişi kimse, hayatınızda ne pozisyondaysa bir kere size karşı duyguları, düşünceleri çok temiz. Hele ki gönül ilişkisi yaşadığınız birisi ise, şu anda ya da geçmişte kalan birisi ise, kişisel açılımlarımda da en çok aldığım soru bu olduğu için biliyorum ki şu anda aslında sizler de şunu merak ediyorsunuz. Yani ben bu kişiyi düşünüyorum, bu kişi benim aklımda ama ben de onun aklında mıyım diye sorular alıyorum. Eminim ki dediğim gibi siz şu anda onu düşünüyorsunuz. Özellikle gönül ilişkisi yaşadığınız birisi ise kesinlikle aklındasınız sevgili kovalar. Hele ki Temmuz ayında çok daha yoğunluk olacak. Çok daha yoğun bir şekilde aklına geleceksiniz. Hayatınızdaki var olan bir ilişki ise zaten bu ilgiyi, alakayı, tutkuyu çok daha yoğun hissedeceksiniz. Yani şöyle bir içinizi <laughs> rahatlatmak anlamında en başta ben söylemem gereken söyledim. Elbette şimdi detaylara girecek olursak. Şimdi biraz size öfkeli. Temmuz ayına size böyle bir öfke enerjisiyle giriyor. Yani artık dediğim gibi hayatınızda var olan birisi ise, şu anda görüştüğünüz birisi ise Ufak tefek böyle bir size kızgınlıkları olabilir. Siz de bunu net bir şekilde hissedebilirsiniz. Küs olduğunuz ya da görüşmediğiniz, görüşmeyi tercih etmediğiniz birisi ise de bu küslükle ilgili, bu görüşememe durumuyla ilgili biraz size böyle öfkeleniyor ve öyle bir enerjisi var ve Temmuz ayına böyle bir öfke enerjisiyle, size karşı öfke enerjisiyle giriş yapıyor. Ama ne olursa olsun bu öfke durumunu kendi içerisinde kontrol edip size olumlu anlamda adım atmayı da çok istiyor. Fakat bir yandan da sizden de beklentileri var sevgili kovalar. Hele ki bakın tekrar ediyorum, küslük dargınlık yaşadığınız birisi ise sizinle görüşmeyi, buluşmayı, barışmayı istiyor, diliyor ama sizden de bir ufak beklentisi var. Çünkü bazı şeyler onu korkutuyor, bazı şeyler onun kafasında ters düz olmuş. Belki emin olamıyor, belki bir özür dilese sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor. Bilemiyorum ama bazı şeyler dediğim gibi kafasında biraz ters düz olmuş ve sizden de bir beklentisi kesinlikle var bu aklınızdaki kişinin. Şimdi bu aşıklar kartı zaten dediğim gibi burada bize bu aklınızdaki kişinin gönül ilişkisi yaşadığınız birisi ise Temmuz ayında ondan çok daha iyi randıman alacağınızı söylüyor. Geçmişte bıraktığınız bir gönül ilişkisi ise de bu ilişkinin gerçek manada tutkusunun hala karşı tarafta, yani aklınızdaki kişide devam ettiğini gösteriyor. Emek veriyor ya da verdiğini düşünüyor, bilemiyorum. Yani uğraşıyorum, mücadele ediyorum, emek veriyorum. Ama emeklerim pek görülmüyor, hissiyatına da kapılmıyor değil, bilginiz olsun. Yani dediğim gibi o kendince size emek verdiğini, geçmişte ya da günümüzde aranızdaki ilişkiye emek verdiğini, bu dostluk ilişkisi ise de böyle, gönül ilişkisi ise de böyle, aile ilişkisi ise de böyle emek verdiğini ama hani verdiği emeğin karşılığını çok almadığını da aynı zamanda hissediyor. İşte o yüzden biraz inişli çıkışlı bir ruh hali dedim. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Özellikle aklımdaki kişi açılımında olduğumuz için ben zaten bu bildiriyi hemen hemen bütün videolarımda yapmaya başladım ama aklımdaki kişi de özellikle söylüyorum. Burayı lütfen atlamayın, çok önemli. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Sevgi bağı diye böyle bahsettiğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor, büyü vesaire gibi düşünülebiliyor. Asla böyle bir şey değil. Bir enerji, bir meditasyon çalışması. Karşı taraf bizi daha çok düşünsün, daha çok özlesin. Hatta böyle küslük, dargınlık varsa bunu sonlandırmak adına harekete geçsin diye yaptığımız bir çalışma.
Çok da güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma. Instagram hesabımda paylaşıyorum. Öne çıkanlar kısmında bulabilirsiniz. Fikir sahibi olabilirsiniz. Zaten Instagram kullanan sevgili kovaların mutlaka Instagram hesabımı takibe almasını öneriyorum. Orada canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum, hediye seanslarım oluyor. Bunları kaçırmamak adına Instagram hesabımda mutlaka takip edin ve sevgi bağı ile ilgili daha detaylı bilgiyi Instagram üzerinden elde edebilirsiniz. Ve bu çalışmadan ben de isterim, ben de düşünürüm diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi çok güzel, çok başarılı çalışmalar bu çalışmalar. Çok güzel dönüşler aldığımız çalışmalar. Sizin de bence bir tık ihtiyacınız var. Özellikle küslük, dargınlık varsa elbette bu bir genel açılım ama genel açılım, genel enerji üzerinden konuşuyorum zaten. Çünkü bu kişi hakikaten size gelmek istiyor ama aynı zamanda gelmeye pek cesaret de edemiyor. Sizden de bir beklentisi var. Emeklerinin boşa çıkmasından korkuyor. Sizin onu affetmeyeceğinizden korkuyor. Bu durum onu durduruyor gibi. Dediğim gibi bu aklınızdaki kişiyle özellikle şu an küsseniz, konuşmuyorsanız onu harekete geçirmek adına çok ideal bir çalışma. Aynı zamanda bakın kaldığım yerden devam ediyorum. Ya açılımınız zaten çok güzel bu arada. Yani hakikaten aklınızdaki kişinin %100 aklındasınız. Temmuz ayında çok daha fazla yoğunlaşacak, çok daha fazla düşünecek. Ama dediğim gibi bazı endişeleri de yok değil. Onu durduran, adım atmasını engelleyen bazı korkuları da yok değil ama aşılmayacak şeyler de değil bunlar sevgili kovalar. Sizi adeta böyle kendi hayatına bir hediye olarak görüyormuş ya da görüyor hali hazırda, yani hayatınızdaki kişi niyetiyle de dinliyorsanız ya da görüştüğünüz, konuştuğunuz bir arkadaşınız niyetiyle de dediğim gibi dinleyebilirsiniz. Siz onun için bir hediyesiniz. Sizden önce ve sizden sonra diye hayatını ikiye ayırıyor. Sizinle olmaktan keyif alıyor. Sizinle sohbet etmekten, konuşmaktan, görüşmekten, buluşmaktan ciddi anlamda haz duyuyor. Bu çok önemli bir duygu. Aklına asla kötü bir şekilde gelmiyorsunuz. Dediğim gibi hani kişisel açılımlarımdan da biliyorum, en çok bu merak ediliyor. Ben de onun aklına geliyor muyum? %100 geliyorsunuz ve dediğim gibi çok da güzel bir şekilde geliyorsunuz. Yani sizi hatırladığında, sizi düşündüğünde olumsuz hiçbir şey düşünmüyor. Hep güzel taraflarını görüyor. Küslük varsa ben biteceğini düşünüyorum. Ya da bu ilişkide bu küslüğün olmaması gerektiğini, bitmesi gerektiğini <laughs> iddia ediyorum. Çünkü karşılıklı gibi duygular, özellikle gönül ilişkisi niyetiyle dinliyorsanız kesinlikle küslük varsa bitmeli. Hayatınızdaki insansa da yani sevgiliniz, eşiniz niyetiyle de dinliyorsanız dört elle sarılmalısınız. Çünkü hakikaten arkasında durulmalı bu duygunun diye düşünüyorum. Temmuz ayında da aklınızdaki kişinin net olarak aklında olduğunuzu <laughs> tekrar ederek Ve tabii ki bunun genel bir açılım olduğunu hatırlatarak, genel açılımlarda biliyorsunuz ki ben burada ne çıkıyorsa onu yorumluyorum. Yani genel enerjiyi yorumluyorum. Tabii ki sizler istisnada olabilirsiniz. O sebeple hep söylüyorum, bilen arkadaşlar yükselen burçlarını, hatta ay burçlarını da mutlaka takip etsinler diye. Size de aynı tavsiyede bulunarak burada olduğunuz için çok teşekkür ederek, bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, yine her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın.